Sevgili dostum, sessiz bir sokağa dökülen yağmur damlasısın sen. Karanlığımı keskin ışıklarıyla yok eden sensin. Bıkmadan omuzlarında yer arıyorum gönül sohbetlerimiz için. Bilirim, her zaman vakit bulursun beni dinleyip beni duymaya. Ne de olsa ezgisini türkülerden alan kardeşliğimiz var. Sevgili dostum, dudaklarından çıkan bir kelime olmayı seviyorum. Avuçlarında bir dua olmayı seviyorum. Beni hatırladığın her an seninleyim. Kalplerimizin sevgi terazisinde varlığınla seviniyorum. Hayatın bizi denk getirdiği ana şükrediyorum. Gülümseyerek anıyorum daima adını. Her zaman bir nefes kadar yakınım sana. Bir his kadar yakınımda olduğunu biliyorum. Tüm kelimeler dostluğunla anlam buluyor. Bizim dostluğumuz pazara kadar değil, mezara kadar.